Aa!
Ne oldu?
Anne kulağıma sabun kaçtı.
Ay senin ay. Masaj yaparak kızıma bugün güzellik şeyi yapacağım. Yani şu küçük burnuna da yapayım.
Güzellik mağazasına geldim.
Yağmur evet güzellik yapacağım.
Güzellik merkezine geldim.
Ay ya.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine Yağmur benim başımın etini yedi. Saçımı kuafördeki gibi yap anne.
<laughs>
Saçımı kuafördeki gibi yap anne dedi. Ben de tamam dedim, kıramadım, yapacak bir şey yok. Yağmur.
Arkadaşlar şimdi anne kuafördeki gibi saçımı yıkayacak.
Yap bakayım.
Hani böyle kafanızı atıyorsunuz ya arkaya, çok güzel oluyor.
Evet, kuaför salonumuza hoş geldiniz. Ay su sıcak mı? Oo.
Soğuk soğuk.
Dur bakayım.
Arkadaşlar çok seviyorum. Ve annemin bu ilk defa yaptığı bir şey değil.
Dur bakalım.
Hatırlıyorsanız bir videoda daha yapmıştı.
Evet, daha önceden de yapmıştık. Yağmur çünkü çok seviyor. Pandemiden dolayı kuaföre de gidemiyoruz maalesef. Kendi işimizi kendimiz halletmek zorundayız böyle.
O yüzden
Bana sıkıntı veriyor hep. Yapacak bir şey yok. Dur bakalım.
o çok rahatlıyorum ya.
Sen rahatlıyorsun da bakalım ben rahatlayayım Yağmur Hanım.
Anne sen şöyle biraz da
Kuaförleri şimdi daha iyi anlıyorum arkadaşlar.
masaj yaparsan sevinirim.
Tabii canım, emriniz olur, yaparım. Masajı da yaparım değil mi arkadaşlar?
<laughs>
<laughs> Hemen ne yapayım? Ay, aha! Vallahi yanlışlıkla oldu. <laughs> İyi ki de ağzına gelmedi. Yağmur ağzına çıktı. Dur. Dur şöyle dökelim. Cansız şampuanımızı. Yağmur çok seviyor bunu. Yaprakla birlikte bunu kullanıyorlar genelde.
Çok güzel kokuyor.
Dur biraz şimdi şey yapacağım.
Anne. Anne, o renkli saçları seçeriz değil mi?
Şeyi mi? Işıltılı saçlarını mı?
Evet.
Yaprak seninkisini de yıkayayım mı? Gel gel seninkisini de yıkayayım. Yağmur'un ikisini mi yıkayalım?
Oh.
Yağmur var ya, akşam akşam başıma yine şey çıkardın ya.
<laughs>
Ne olurdu yani ya? Sadece Yağmur'un ikisini mi yıkayayım? Seninkisini de yıkayalım gel. Madem elimize attık. Yok yok yıkayacağım, seninkisini de yıkayacağım.
Anne ya.
<laughs> Yaprak kabul etmiyor arkadaşlar. Yaprak ikisini de yıkayacağım ama.
Oh, neredeyse uyuyacağım anne ya, o kadar rahat.
Ay, ay Yağmur ya, dur konuşurken unuttum ya.
Ben arıyorum anne.
Ne oldu kızım?
Ben arıyorum.
He.
Ay gözüme sabun kaçtı ya ama yakmıyor bu.
Oo, su çok sıcak olmuş ya. Yağmur şimdi bana kızar arkadaşlar. Ilık yapma.
Anne.
Ne? Ne oldu?
Oh. Sıcak olmadı. Aa!
Ne oldu?
Anne kulağıma sabun kaçtı.
Ay senin, ay dur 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 kızım dur ya.
Anne kulağıma sabun kaçtı.
Dur anneciğim dur, alıyorum tamam. Dur.
Anne.
Dur bak suyu şey yapıyorum tamam.
Anne kulağım yanıyor.
Tamam bak şöyle yaptım.
Anne temizle.
Duyuyor musun beni? Kulağın kendine geldi mi Yağmur?
Geldi geldi de çok acıyor.
Evet, Yağmur'un suratını da mı yıkayayım? Yağmur yapacak bir şey yok. Yaprak diyor ki suratını yıka.
Ay yok yok öyle bir şey olmaz.
Arkadaşlar Yaprak diyor ki suratını yıka. Gel bakayım.
Hayır.
Şöyle bugün şöyle suyumuzu kapatalım, boşuna akmasın.
<laughs>
Bak bak yaprak gösteriyor. Babası bir gösterse ne yapayım yaprak? Ne yaptı anne? Hı? Yağmur'a ne yaptı?
Yani.
<laughs> Yaprak kameranın arkasından arkadaşlar hareketler yapıyor. Kamerayı görünce duruyor ama. Şöyle masaj yaparak kızıma bugün güzellik şeyi yapacağım ya. Şu küçük burnuna da yapıyorum.
Güzellik mağazasına geldim.
Yağmur evet güzellik yapacağım.
Güzellik merkezine geldim.
Ay Yağmur gerçekten de çok şampuan yapmışım ya, dur.
O çok rahatladım ya. Sadece içten biraz kulağım ağrıyor.
Oo şimdi mışıl mışıl uyursun valla.
Sadece içten biraz kulağım ağrıyor.
Aa öyle mi?
Evet.
Tamam kurutma makinesiyle kuruturuz.
Şöyle çekersin değil mi anne?
He tamam.
Ne renkli saçlardan takacağım ben.
Oho Yağmur tam beni kuaför yaptın sen bugün ya. Arkadaşlar şimdi yıkıyoruz ama daha sürprizlerimiz bitmedi.
<laughs>
Yağmur'a bir sürprizim daha var. O renkli saçlardan takacağım. Işıl ışıl rengarenk saçlardan istiyor.
Evet.
Onları takacağım ama. Yaprak sana yok, sadece ablaya var.
Önce
Ay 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 ay. Yağmur var ya beni zor duruyor. Ben ne anlarım kuaförlükten ya.
anlarsın anlarsın.
Soktun beni buraya. Bak gözüne de girer, kulağına da girer sabun yani.
Ne?
Efendim.
Sen kuaförlükle anlarsın ya. Çok güzel yapıyorsun.
Teşekkür ederim de bu sabunlar niye gitmiyor? Çok fazla köpük yapmışız ya.
<laughs>
Ay Allah'ım ya.
Bizi şaka falan mı yapıyor ya?
Ay Allah'ım ya. Yağmur.
Ay gelmesin gelmesin istemiyorum.
Ay şuna bak, köpük köpük. Aa!
<laughs> Köpük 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 köpük.
Ay bu gece bitmez Yağmur. Ay arkadaşlar.
Aa, kulağıma girdi.
Ay dur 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 dur. Ne yapayım Yağmur?
Ya anne kulağımın içine girdi.
Daracık yerde. Daracık yerde gelmişsin bana saç çıkarttırıyorsun ya.
Oo, sıcak su sıcak su sıcak.
Vallahi birisi de bana böyle keyif yapsa ya.
Anne.
He.
Sıcak suyu aç da daha güzel oluyor ya.
Sıcak suyu mu? Kız bu sefer de yandım diye bana bir sürü laf söylersin sen.
Evet. Yok yok söylemem.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sıcak su istedi Yağmur. Al bakalım.
Yüzümüz değil.
Yüzüne değil de ne yapayım Yağmur, geliyor diyorum anlamıyorsun ya.
<laughs>
Tamam oldu herhalde he. Bakayım.
Yok yok köpükler içinde hala.
Yok yok bence bitti ya. Evet saç yıkamamız bitti. Şimdi ne yapıyoruz Yağmur?
Saçlarımızı kurutacağız.
Saçlarımızı kurutacağız arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Renkli çok güzel ışıltılı çıt çıtlar aldık. Yağmur'un saçına onları takacağız. Merak ediyorsanız lütfen ayrılmayın videodan. Evet arkadaşlar rengarenk çıt çıtlarımızı aldık. Şimdi kuruttuk, saçımızı takacağız.
Rengarenk ya.
Önce mavi mi? Yok önce pembeyi takmak istiyorum Yağmur.
Evet.
Pembe ama aşağı doğru mavi oluyor. Yani bunun da takın.
Mavi.
Bu da açılıyor, açık renk oluyor.
Bura.
Bu da zaten metalik. Gel bakalım şöyle takalım.
Önce şu pembeyi takmak istiyorum.
Şöyle herhalde uygundur.
Evet.
Ay. Tamam. Ver bakayım maviyi. Ay çok güzel görünüyor ya.
Bence şunu taksaydık ya.
Rengini çok beğendim gerçekten.
Değil mi? Yumuşacık bir de.
Bakayım. Ay Yağmur çok güzel durdu ya. Şunu da taksak mı? Gerek var mı sence abartmaya?
Vay. Takalım ya.
He?
Takalım.
Ne dersiniz arkadaşlar? Bunu takmayalım diyorum ben. Ne dersiniz? Şöyle yani abartı mı olur? Şöyle taksak.
Yok ya.
Takmamı istiyorsan takayım.
Tak tak.
Tamam takalım hadi. Yağmur istediği için bugün özel kuaföre geldiği için onun her istediğini yapıyoruz.
Evet. Çok güzel oldu ya.
Bakalım şöyle. Ay çok tatlı durdu. Şöyle saçlarla da kapattığımız zaman gayet güzel oldu. Vallahi çok beğendim Yağmur. Çok gerçekten çok yumuşak. Şöyle dur bakayım. Oo çok havalı oldun Yağmur. Dur bakalım.
Teşekkür ederim.
Şöyle bakın. Yalnız biraz saçlarından uzun ama olsun, idare et.
Rengarenk ya.
Güzel durdu. Vallahi çok beğendim.
Olsun ya, çok güzel oldu.
Artık beni rahat bırakabilir misin?
Evet seni rahat bırakacağım.
O zaman sen arkadaşlara bir iyi günler de ben çıkıyorum artık. Yeter.
Görüşürüz arkadaşlar.
Çok yoruldum.
Hoşçakalın.